Hazır mıyız? 1. Bir okul gezisi için gidilecek yerlerle ilgili bir araştırma yapmanız istenmektedir. Bu süreçte veri toplamak için bir araştırma sorusu belirlemeniz gerekmektedir. A şıkkı, araştırma sorunuzu sınıf arkadaşlarınızla tartışarak belirleyiniz ve yazınız. Gidilecek yerin doğal güzellikleri nelerdir? Gidilecek yerin tarihi varlıkları nelerdir? Gidilecek yerin konaklama imkanları nasıldır? Gidilecek yerin uzaklığı kaç kilometredir gibi araştırma soruları hazırlanabilir. B şıkkı, bu araştırma sürecinde veri toplamak için hangi araçları kullanabilirsiniz? Genel ağ, gözlem, anket, broşür, katalog ve benzeri kullanılabilir. C şıkkı, elde ettiğiniz kategorik verileri hangi görselleştirme aracıyla göstermeyi tercih edersiniz? Nedenleriyle açıklayınız. Evet, elde edilen verileri sütun grafiği ile göstermek daha sağlıklıdır. 2. Bir üniversitenin yaptığı çalışmada öğrencilerin en çok ilgi duyduğu bilimsel alanlar araştırılmış ve ulaşılan veriler yandaki sütun grafiği ile gösterilmiştir. Bu grafiğe göre gelecekte hangi bilimsel alanın daha fazla ilgi göreceğini düşünüyorsunuz? Nedenleriyle açıklayınız. Uzay ve astronomi alanını daha fazla ilgi göreceğini düşünüyorum. Çünkü yapılan çalışmada çok ilgi duyulan alan olmuştur. Başlayalım. Türkiye nüfusunun 2023 yılında 85 milyon 372 bin 377 kişi olduğu, 2030 yılında 88 milyon 188 bin 221 kişiye ulaşacağı ve 2050 yılında ise 93 milyon 774 bin 618 kişi olacağı öngörülmektedir. Nüfus göstergelerindeki yapının devam edeceği varsayıldığında Türkiye nüfusunun 2050'li yılların ortasına kadar artması ve sonrasında azalışa geçmesi öngörülmektedir. Özellikle 2100 yılında nüfusun 77 milyonun altına düşmesi beklenmektedir. TÜİK'in yayınladığı yukarıdaki rapora göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. 1. Türkiye'nin nüfusunun yıllara göre değişimine dair fikirlerinizi yazınız. Ülkemizin nüfusu 2050 yılına kadar artacak, 2050 yılından sonra ise azalmaya başlayacaktır. 2. Göz rengi, cinsiyet ve saç rengi gibi verilerin kategorik veri olduğunu biliyorsunuz. Bu raporda kullanılan verilerin de kategorik veri olup olmadığı ile ilgili fikirlerinizi yazınız. Daha sonra arkadaşlarınızla paylaşarak tartışınız. Bu veriler kategorik veri değildir. Bilimsel verilerdir. 3. Rapora uygun araştırma soruları neler olabilir? Araştırma sorularınızı arkadaşlarınızla paylaşarak karşılaştırınız. Ülke nüfusu neden artmaktadır? Ülke nüfusunu etkileyen faktörler nelerdir? Ülke nüfusunun azalması ekonomiyi nasıl etkiler? 4. Bu raporun verilerini hangi görselleştirme aracıyla göstermek daha uygun olur? Fikirlerinizi arkadaşlarınızla paylaşarak tartışınız. Tablo ve grafikler kullanılabilir. Etkinlik 1.
TÜİK verilerine göre yaşlı nüfus olarak kabul edilen 65 ve daha yukarı yaştaki nüfus 2018 yılında 7 milyon 186 bin 204 kişi iken son 5 yılda %21,4 artarak 2023 yılında 8 milyon 722 bin 806 kişi olmuştur. Toplum olarak değer verdiğimiz yaşlı bireylere saygılı ve özenli davranmalı, yaşlı haklarına duyarlılık göstermeliyiz. Bu haklardan bazıları sağlıklı bir yaşam sürdürme, sosyal hayata katılım, ekonomik güvencelerden yararlanma ve en önemlisi kişisel mahremiyettir. Mahremiyet bireylerin hangi yaşta olursa olsun kişisel bilgilerinin, duygu ve düşüncelerinin ya da özel hayatlarının gizliliğini koruma hakkını ifade eder. 2022 ve 2023 yıllarında Türkiye'de yaşlı bireylere sunulan hizmetlerle ilgili bir araştırma yapacağınızı düşünerek aşağıdaki soruları cevaplayınız. A şıkkı 2022 ve 2023 yıllarında Türkiye'de yaşlı bireylere sunulan hizmetlerin türlerini araştırmanız istenseydi buna yönelik araştırma sorunuz ne olurdu? Türkiye'de yaşayan yaşlı bireylerin günlük hayatta en çok ihtiyaç duyduğu hizmet nedir? Türkiye'de yaşayan yaşlı bireylerin sosyalleşebilmeleri için neler yapılabilir? B şıkkı 2022 ve 2023 yıllarında Türkiye'de yaşlı bireylere sunulan hizmetlerden faydalanan kişi sayısını araştırmanız istenseydi buna yönelik araştırma sorunuz ne olurdu? Sosyal tesislerden ve hizmetlerden yararlanan birey sayısı kaçtır? C. Yukarıda oluşturduğunuz iki soruyu inceleyiniz. Sorulardan hangisinin kategorik veriye yönelik olduğunu belirleyiniz. Kategorik veriye yönelik araştırma sorusunun sınırlılıklarını arkadaşlarınızla tartışınız. B şıkkında belirlediğim soru kategorik oldu. Sosyal tesis ve hizmet diyerek sınırlandırmış oldum. Ç şıkkı kategorik veriler ile diğer araştırma sorusundan elde edilecek verilerden hangisinin daha detaylı incelenebileceği hakkında fikirlerinizi yazıp arkadaşlarınızla paylaşarak tartışınız. Kategorik veriler daha detaylı incelenir. Diğer türde sayılabilen bir değer vardır. Etkinlik 2. Aşağıdaki araştırma soruları ile elde edilecek verilerden nicel, kesikli olanların başına N, kategorik olanların başına K yazınız. Evet, A şıkkı İstanbul'da bir evdeki bireylerin sahip olduğu karayolu ulaşım aracı, otomobil, bisiklet, motosiklet ve benzeri sayısı kaçtır? Evet arkadaşlar, bu nicel, kesiklidir. Yani N yazalım buraya. A şıkkı İstanbul'da bir evdeki bireylerin sahip olduğu karayolu ulaşım aracı, otomobil, bisiklet, motosiklet ve benzeri sayısı kaçtır? Bakın sayı sorulduğu için bu arkadaşlar nicel yani kesikli olan, kategorik olmayandır. B şıkkı bir mahallede yaşayan ailelerin her birindeki çocuk sayısı kaçtır? Bu da aynı şekilde Nicel yani kesikli olanlar, kategorik olmayanlar. C şıkkı 6A sınıfındaki öğrencilerin en sevdiği meyve nedir? Bakın bu kategoriktir. Dolayısıyla buraya K yazalım. Ç şıkkı bir minibüsün bir haftada yaptığı sefer sayısı kaçtır? Burada da sayı soruluyor. Nicel yani kesikli olan, kategorik olmayandır. D şıkkı bir kütüphanede en çok tercih edilen kitap türü nedir? Bu da kategoriktir. E şıkkı bir müzik kursundaki kız ve erkek öğrencilerin en sevdiği müzik türü nedir? Bu da kategoriktir. F şıkkı bir ilde bir yılda görülen yağış çeşitleri nedir? Bu da kategoriktir arkadaşlar. G şıkkı bir ildeki kütüphanelerde toplam üye sayısı 2022 ve 2023 yıllarında kaçtır denmiş. Burada sayı sorduğu için nicel, kesikli, kategorik olmayan. Yumuşak G, bir şirketteki çalışanlar kaç farklı dil bilmektedir? Burada da aynı şekilde arkadaşlar sayı sorulmuş. Yani kategorik değil, nicel, kesiklidir. Etkinlik 3. 6A sınıfında öğretmen öğrencilerinden sınıflarındaki öğrencilerin kardeş sayılarına yönelik araştırma sorusu oluşturmalarını istemiştir. Öğrencilerden İhsan ve Büşra arasında aşağıdaki konuşma geçmiştir. İhsan, 6A sınıfında okuyan öğrencilerin kardeş sayıları kaçtır? Sorusunu oluşturdum. Büşra, benim sorum 6A sınıfında okuyan öğrencilerin kız ve erkek kardeş sayıları kaçtır? İhsan ve Büşra'nın araştırma sorularını inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız. A şıkkı, İhsan ve Büşra'nın oluşturdukları soruların benzer yönleri nelerdir? Açıklayınız. Sorular nicel, kesiklidir. İkisi de sayılabilir. B şıkkı, İhsan ve Büşra'nın oluşturdukları soruların farklı yönleri nelerdir? Açıklayınız. Büşra'nın sorusu kategorize edilebilir. Kız ve erkek diye belirtmiş. C şıkkı, 6A sınıfındaki öğrencilerin kardeş sayılarıyla ilgili araştırma yapmak için karşılaştırma gerektiren farklı bir araştırma sorusu oluşturunuz. İki kardeşi olanların sayısı bir kardeşi olanların sayısından kaç fazladır diye bir soru olabilir. Ç şıkkı, oluşturduğunuz araştırma sorusunu İhsan ve Büşra'nın sorularıyla karşılaştırarak bu soruların benzer ve farklı yönlerini yazınız. Benim sorum sadece bir ve iki kardeşi olanları belirlerken İhsan ve Büşra'nın soruları daha geniş kapsamlıdır. Etkinlik 4. Aşağıdaki araştırma sorularından karşılaştırma gerektirenlerin yanına tik işareti koyunuz. A şıkkı, 6A ve 6B sınıfındaki öğrencilerin bir ayda yaptıkları toplam proje sayısı kaçtır? Şimdi burada karşılaştırma söz konusu. B şıkkı, bir okuldaki öğrencilerin bilgisayar kullanma süreleri ne kadardır? Burada karşılaştırma gerektirmiyor. C şıkkı, bir bölgede 2022 ve 2023 yıllarında dikilen kayın ağacı sayısı kaçtır? Burada da karşılaştırma var. Ç şıkkı, bir şirketin yıllara göre aldığı ve sattığı ürün sayısı. Burada da karşılaştırma var.
D şıkkı Ankara'da ikamet edenlerin bir yıl içinde muayene olmak için aldıkları hastane randevusu sayıları kaçtır? Burada karşılaştırma gerektirmiyor. E şıkkı 6A sınıfındaki kız ve erkek öğrencilerin katıldıkları sosyal etkinlik sayıları kaçtır? Bakın kız ve erkek dediği için karşılaştırma gerektiriyor. F şıkkı yaşadığımız apartmanda okuma bilmeyen birey sayısı kaçtır? Burada karşılaştırma gerektirmiyor. G şıkkı 2022 ve 2023 yıllarında ilinizi ziyaret eden turist sayısı kaçtır? Burada karşılaştırma gerektiriyor. Etkinlik 5. Aşağıdaki örneği araştırma sorusunun sağlaması gereken ölçütlere göre inceleyelim. Bir iş yerinde çalışanların bir ay içinde izinli oldukları gün sayıları kaçtır? Araştırma sorusu için ölçütlerin sağlanıp sağlanmadığını inceleyelim. Amaç: bir iş yerindeki çalışanların izinli oldukları gün sayılarını belirlemek. Veri toplanarak cevaplanabilir olması. Çalışanlara tek tek ulaşılarak veya şirket dokümanlarından veri toplanabilir. Değişkenlerin belirlenebilir olması, çalışanların izinli oldukları gün sayıları belirlenebilir bir veridir. Değişebilirlik, çalışanların izinli oldukları günler verilerin toplandığı güne göre farklılık gösterir. Bu durumda bu araştırma sorusu gerekli ölçütleri sağlamaktadır. Yukarıda verilen örneğe göre aşağıdaki soruların araştırma sorusu olup olmadıklarını inceleyerek nedenleriyle açıklayınız. A şıkkı Bilge'nin kitaplığında kaç tane hikaye kitabı vardır? Bu bir araştırma sorusudur. Amaç belli ve kitaplar sayılabilir. Veri toplanarak cevaplanabilir. B şıkkı Türkiye'de illere göre kayak merkezi sayısı kaçtır? Bu da bir araştırma sorucudur. Amaç belli. Kayak merkezleri sayılır. Yani veri toplanarak cevaplanabilir. C şıkkı 6A sınıfındaki öğrencilerin matematik dersinden bir haftada çözdüğü soru sayısı kaçtır? Bu da bir araştırma sorusudur. Çözülen soru sayıları hesaplanabilir. Ç şıkkı İzmir'in nüfusu en fazla olan ilçesi hangisidir denmiş. Bu da araştırma sorusudur. İzmir'e bağlı ilçelerin nüfusları bulunabilir. Etkinlik 7. Çevre kirliliği zararlı maddelerin doğaya salınmasıyla oluşan bir sorundur. Doğal kaynaklar, kimyasal atıklar, plastik ürünler, sanayi faaliyetleri ve benzeri nedeniyle kirlenmektedir. Bu durum yalnızca doğayı değil, canlıların sağlığını da olumsuz etkilemektedir. Çevre kirliliğini azaltmak amacıyla herkes üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmeli ve yaşam alanlarında plastik kullanımını sınırlamalıdır. Bir okuldaki öğrenciler evlerinde günlük ne kadar plastik kullanıldığını belirleyerek plastik tüketimini azaltmak için öneriler geliştirmek istiyorlar. Bu duruma yönelik araştırma soruları belirleyiniz. Belirlediğiniz araştırma sorularınızı arkadaşlarınızla paylaşarak tartışınız. Çevrenizde ne tür çöpler bulunmakta? Bu çöpler çevreyi nasıl kirletiyor? Etkinlik 8. Günlük hayatınızda karşılaştığınız bir problem belirleyiniz ve bu problemin çözümü için araştırma soruları oluşturunuz. Araştırma sorularınızı oluştururken bir araştırma sorusunun sağlaması gereken ölçütleri dikkate alınız.
1. Belirlediğiniz problem. Belirlediğim problem trafik sorunu. 2. Problemin çözümü için hazırladığınız araştırma soruları. Sizce trafiğin artmasının nedenleri nedir? Sizce trafik sorunu nasıl çözülür? Etkinlik 1. Kitap okuma sürelerini araştırıyorum. 6A sınıfındaki öğrencilerin günlük ortalama kitap okuma sürelerini dakika cinsinden belirlemeniz istenmektedir. Bu araştırmanın planlama sürecine yönelik aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Araştırmanın amacı nedir? Öğrencilerin günlük okudukları sayfa sayısını bulmak. B. Bu araştırmaya uygun olarak oluşturabilecek araştırma sorusu ne olabilir? Arkadaşlarınızla paylaşarak tartışınız. Günde kaç sayfa kitap okuyorsunuz? C. Verileri nereden toplarsınız? Hedef kitleleri yazınız denmiş. Hedef kitle 6A sınıfı öğrencileri. Veriler sınıfta öğrencilerden toplanabilir. Ç şıkkı hangi veri toplama araçlarını kullanırsınız? Yüz yüze görüşme olabilir. Anket düzenlenebilir. D şıkkı bu araştırma için veri toplama sürecine ne kadar zaman ayırmalısınız? Yarım saat yeterli olur. E şıkkı E. Topladığınız verileri kaydetmek ve görselleştirmek için hangi araçları tercih edersiniz? Görselleştirmek için dijital araç gereçler gereklidir. F. Oluşturduğunuz araştırma planını sınıf arkadaşlarınızla paylaşarak onların araştırma planları ile karşılaştırınız. Planınızın güçlü ve zayıf yönlerini arkadaşlarınızla tartışınız. Evet, burasını size bırakıyorum. Etkinlik 2. Genç nüfusu araştırıyorum. 15-24 yaş grubundaki kişiler genç nüfus olarak adlandırılmaktadır. Genç nüfus grubundaki kişi sayısını belirlemek amacıyla aşağıdaki araştırma sorusu oluşturulmuştur. Araştırma sorusu 2023 yılında genç nüfus grubundaki kişi sayısı kaçtır? Bu araştırmayla ilgili veri toplama sürecine yönelik aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Çevrenizde bulunan genç nüfus grubundaki kişi sayısını belirlemek için verileri kimlerden toplarsınız? Hedef kitleniz kimler olur? Hedef kitle genç insanlar olur. Lise ve üniversitelerden bilgi toplanabilir. B şıkkı. İlinizde bulunan genç nüfus grubundaki kişi sayısını belirlemek için verileri kimlerden toplarsınız? Hedef kitleniz kimler olur? Bulunduğumuz ilin nüfus müdürlüklerinden toplanabilir. C şıkkı. Türkiye'nin genç nüfus grubundaki kişi sayısını belirlemek için verileri kimlerden toplarsınız? Hedef kitleniz kimler olur? Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK'ten toplanabilir.